Başlangıç fiyatı tam iki yüz bin T L. M bir Ultra, M iki Ultra ve sırada yeni tanıtılan M üç Ultra var. Videoya geçmeden beğenip abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır performans testlerinde zirvedeki yerini neredeyse kimseye kaptırmayan Apple'ın Ultra işlemcilerine bir yenisi daha eklenmiş oldu. Muhtemelen zirvenin yeni sahibi M üç Ultra olacak. Kısaca işlemcinin özelliklerine değiniyorum. M iki Ultra'dan bir buçuk kat, M bir Ultra'dan ise bir nokta sekiz kat daha hızlı çalışan otuz iki çekirdekli bir C P U'ya sahip. Bunlardan yirmi dört tanesi performans, sekiz tanesi ise verimlilik için çalışıyor. G P U tarafında ise tam seksen çekirdekle birlikte geliyor. otuz iki çekirdekli Neural Engine birimi ise yapay zeka işlemleri için optimize edilmiş. M üç Ultra'yı satın alabileceğiniz Mac Studio cihazların baz modelinde doksan altı gigabayt RAM bulunuyor ve bu RAM'leri beş yüz on iki gigabayta kadar yükseltebiliyorsunuz. Ayrıca bu beş yüz on iki gigabayt RAM'i V RAM olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir detay. Gelelim fiyatına. doksan altı gigabayt bellekli ve bir terabayt depolamaya sahip modeli başlangıç fiyatı olarak iki yüz bin T L'ye satın alabiliyorsunuz. Full konfigüre edilmiş haline ise yedi yüz beş bin T L'ye sahip olabiliyorsunuz. O paraya kasa toplarım diyenleri duyuyor gibiyim. Fakat bu fiyatlar herkese hitap etmiyor. Profesyonel anlamda iş yapanlar için oldukça iyi bir cihaz olduğunu söylemek gerekiyor. Ne diyelim, alacaklara şimdiden hayırlı olsun.